Üniversite TV haberlerine Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi ile devam ediyoruz.
KÜTAHYA Sağlık Bilimleri Üniversitesi, deprem, yangın ve bina tahliye tatbikatlarına aktif olarak devam ediyor. Üniversite, öğrenci ve personelin güvenliği için bu tür tatbikatları düzenli aralıklarla gerçekleştirmekte ve acil durumları etkin bir şekilde yönetmeye hazır olmalarını sağlamaktadır. Tatbikatlar, deprem, yangın ve bina tahliye senaryolarını içermekte ve katılımcılara pratik deneyim kazandırmaktadır. Öğrenciler ve personel, afet durumlarında doğru hareket etme becerilerini geliştirirken, kriz yönetimi konusunda da eğitilmektedirler. KÜTAHYA Sağlık Bilimleri Üniversitesi, acil durumlarla başa çıkmak için gerekli hazırlıkları yaparak öğrencilerinin ve personelinin güvende olmasını sağlamaktadır. Tatbikatlar, güvenlik bilincini artırmak, panik durumları önlemek ve hızlı bir şekilde müdahale edebilmek amacıyla düzenlenmektedir. Üniversite, toplumun güvende hissetmesi ve acil durumların etkilerini minimize etmek için bu tür önleyici önlemleri önemsemektedir.